Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Sadece menekşe yetiştirmekle kalmayın. Muhteşem menekşeler yetiştirin. Bunun için de temellerini çok güzel atmanız gerekiyor. Yani yapraktan menekşe çoğaltacaksanız sadece bir yapraktan bu şekilde küçücük bardaklara dikip bunları büyütebilirsiniz. Daha sonrasında böyle kocaman yemyeşil yaprakları olan muhteşem menekşelere sahip olabilirsiniz. Onun için kullanacağınız küçücük bardaklar çok önemli. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şöyle minnacık ama bunları yetiştirirken de toprağını koyarken içerisine bir miktar perlit ve sarımsak da koyarsanız çok daha hızlı büyüyecektir. Toprak az olduğu için, saksıları minnacık olduğu için de çok hızlı bir şekilde kök salıp bu şekilde büyüyecektir. Bu şekilde çiçek açmasını da istiyorsanız ışık alan bir yere koyun. Sulamasına çok dikkat edin. Sizin